Alo reklamındaki Behzat Uygur sanırım saçlarını <laughs> tanıttığı deterjanla yıkıyor. Saçlarının bu kadar beyaz olmasının başka açıklaması yok. İşte budur. Bravo. Sırf bu yüzden o reklam filminde oynattılar beni.
Ee, Almeda Abazi midir, Abaza mıdır, neyse, ne ruhsuz bir kızdır arkadaş. Sensin o. <laughs>
Nuray Sayarı'nın web sitesinde sattığı o tılsımlı amatisin fiyatını gördüm. O parayı ben daha tılsımlı, o parayla ben daha tılsımlı yaşarım. Neden o zaman sitede dolanıyorsun?
Sayın Ümit Erdim, göbeğin büyümüş okula yazdır. Az önce bu meseleyi konuştuk, katılıyorum. Hatta benimki direkt ikinci sınıftan başlar kanka, ben sana söyleyeyim.
iki bin on ikinin en iyi şov, şovu içi, şov iç, içerikli yarışma programı ödülünü almak üzere Mustafa Topaloğlu'nun kuruturken yaptığı donu sahneye davet ediyoruz. Ha, donum yanmıştı, doğru. Ne yapayım ya? <laughs> Bazen için yanar, bazen <laughs> gömleğim, bazen bir yerlerimiz yanar yani.
Murat Başoğlu içine ruh kaçmış bal mumu heykellere benziyor. Terbiyesiz. <laughs> Ee, içine bal mumu kaçmış heykeller e, tehlikeli bir cümle. Yani sen dikkat et, senin içine mumu kaçmasın.